As. Aa! Anın. Ama. Bu zormuş. Uf, ilk iki saldırıyı no hit ki. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Bad Time Trio oynuyoruz. Bad Time Trio'da neler yapacağımı az çok az çok bilirsiniz. Oyunu biliyorsanız, tepkilerimi de merak ediyorsanız bilirsiniz. Aynı zamanda size bir haberim var. Artık kanalımda, YouTube kanalımda katıl butonumu açtım. Katıl butonunda size ne ayrıcalıklar sunuyorum. Onu orada okuyabilirsiniz ama bir kerelik ben söyleyeyim. Sosyal medyalarda geri takip, Discord'da özel rol, yorumlarda emotlarınız ve güncelleyeceğim süper Undertale'lı veya başka konularda çok güzel emotlar olacak. Her akşam canlı yayın açtığım için orada zaten fark ediyorsunuzdur. Bu arada dün Prisoner, Merhabalar A Q ve Oğuzhan kanalıma katıl butonuna tıklayarak katılmış. Oğuzhan hava olarak, Prisoner ve Merhabalar A Q da toprak olarak katılmış. Çok teşekkür ediyorum. Sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde destekleyebilirsin. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. İki seçenek var burada. Şu mouse'u çekeyim şuradan. İkisinden hangisini yapalım? It's the human. Bu insan. The Trio Squad. Triple the threat. Bak bunda Papyrus, Chara arkada. Bunda sağdaki zora benziyor. Soldaki biraz daha kolaya benziyor. Çünkü solda Papyrus önde. O zaman Papyrus'tan başlayalım. Büyür müsün? Büyüdü. Ha, lan seçenek seçiyormuşsun. Easy. Hmm, easy'den bir tanıyalım. Bunu hep büyüteceğiz mi biz ya? Eyvah. Eyvah. Klasik Papyrus saldırısı. Allah belanı versin. E bu sürekli beni takip ediyor. O neydi lan öyle? Ya bu niye sürekli küçülüyor? Sesi ayarladım da. Ekran, oğlum ekran her şeyde küçülüyor. Bu ne oğlum? Bu aa.
Oo. Ho bro. Oğlum buradan nasıl kurtul? Aa. As. Bu niye sürekli küçülüyor ya? Abi sürekli F'ye basmak zorunda mıyım ben ya? Ay burada oynamasaydım yerimden keşke. Bak boşa bir tane damage yedik. Bu biraz... Aa! Anın. Ah. Evet biraz biraz garipmiş. Tamam, biraz garip olduğunu kabul ediyorum. Peki şunu bir deneyelim. Bir dakika. Abi. Sürekli F'ye bas. Aa ama. Oğlum hard'ı açmıyor. Bu ne biçim oyun ya? Hard. Hard mod.
Oğlum bir canım varmış. Ben yeni öğrendim onu. Ne diyorsun ya? Zor modun bir anlamı yokmuş ya. Sadece no hit yani. Au. Aa, lan burada hareket etmeyince de geçiyormuşsun. Kimse de söylemiyor ya. Vallahi sırf ben zarar göreyim diye. Gel buraya ya Chara. O gözündeki kırmızı ışığı alacağım. Ulan Sans. Ulan Sans. Come papi. Ay benim. Ha. Bu zormuş. Orayı orayı kestiremiyorum. Ah. Of. Kaç saldırı bu ya? Bu kaç saldırı toplamda? Çok fazla. Bu ne peki? Buna bakalım bir. Oo, ekstrem var bunda. Ne diyorsun ya? yüz yirmi canım var. Hey papi. Ne oldu lan öyle? Bir anda. Ne yaşandı orada? Neyse hiç girmedim sayalım.
Tamam, burada da hareket etmiyoruz. Uf, ilk iki saldırıyı no hit ki... Ama oğlum hani hareket etmeyince geçiliyordu orada, canım gitti benim. Dur bir öleyim de burada. Tekrar yapacağım. Bu hareket edeceğim ya bundan sonra. Ben kendim de geçerim kardeşim. Ben kendim de geçerim. Hareket ederek de geçerim ben. Kırmızı göz. Yolla. Yolla. Yolla, çözdüm burayı. Yolla. Merch gel buraya oğlum. Merch ara beni, özür dile. Abin no hitlerin babası. Yolla. Yolla no hit'i. Bu ne oğlum?
Soruyu bak bitsin.
Bu ne kardeşim? Bu ne ya? Bu ne ya? Hayatımda ilk kez böyle bir atak gördüm ya. Ha böyle bir saçma olabilir mi bir hareket ya? Böyle bir atak, böyle bir saçma atak olabilir mi ya? Aptalcaydı. Gerçekten aptalcaydı. Yapıyorum, rahat ol. Ya sürekli F'ye basmak benim canımı çok sıkıyor ama. Alo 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 Merch. Gel buraya oğlum. Merch'ün ruhu. İçime gir.
A few moments later.
Anlık. Wow. Go. Go papi. Go papi.
Heh bak bak buralı bak bu iki çar. Bu iki atak no hit. Tamam güzel. F N A F. Oynat bakalım. Burada bir iki tane hit. Ebesinin nikahı ama. Papi gel buraya. Gel buraya. Evine geliyorum. Gel buraya. Allah belanı versin ya. Aşağıdan da başlatmazsın ya. S. S G G. Bunu var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Zorlasam no hit bile geçerim ben bunu.
Yok amına.
Sağdakine ez diyemem oğlum. Sağdakinde ekranı göremiyorum. Bak sağdakini deneyelim bak. Orada ekranı göremiyorum. Bak şimdi. Bak bu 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 bela. Ay. Oğlum bunun atağı hiç durmuyor mu peki? Bir şey söyleyeceğim. Bunun atağı durmuyor mu? Ben bunu geçerim. İlk atağını geçerim. İlk atağını geçerim. F N A F'a da girelim ya harbiden artık. İlk atağını geçerim. Sonra da altta kare çizeceğim. Onu anladım.
Ebesinin nikahıymış ama. Böyle oldum. Evet arkadaşlar, siz de parmaklarınızı seviyorsanız Bad Time Trio'daki sağdaki seçeneği oynamayın. Benden söylemesi ufak bir sır olarak kalsın bu da. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu no hit zorlasam geçerim gibi duruyor ama bilmiyorum zorlar mıyım. Sonuçta oyunu gördük, geçtik, geldik, gördük, yendik. Benden bu kadar gibi bir şey var ama sağdakini de ilerleyen zamanlarda belki zorlayabiliriz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde destekleyebilirsin. Aynı zamanda canlı yayındaki arkadaşlarımı da şuradan görebilirsin. Sizi de her akşam altı buçukta YouTube'da canlı yayına bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.